Başiskele'nin yeni cazibe merkezi olarak birçok düğün, nikah ve etkinliklere ev sahipliği yapmaya başlayan Yuvacık Kültür Merkezi'nin otoparkında işlem tamamlandı. Fatih Mahallesi Hoca Ahmet Yesevi Caddesi üzerinde inşa edilen ve birçok nikah, düğün ve cemiyetlere ev sahipliği yapmaya başlayan Yuvacık Kültür Merkezi'ndeki otopark sorunu Başiskele Belediyesi'nin çalışmalarıyla çözüme kavuştu. Başiskele Belediye Başkanı Yasin Özlü'nün talimatıyla harekete geçen Fen İşleri Müdürlüğü, Yuvacık Kültür Merkezi yanındaki bin iki yüz metrekarelik arsanın altyapısını, zemin iyileştirmesini, dolgu ve tesviye işlemlerini kısa sürede tamamlayarak asfalta hazırladı.
Alana Buradan nereden geçecek?
Belediye ekiplerinin yoğun çalışmasıyla asfalt çalışmaları da hızlıca bitirilen otoparkın çizgileri de çekildi.